Yaylası. Mevlüt amcanın bağ evi ve yine Mevlüt amca ile beraberiz. Mevlüt amca bakalım bağa ne işlemler uyguluyor, şimdi öğreneceğiz.
Heh. Şimdi benim bağı kışın budadık. Budadıktan sonra astınız, kestiniz. Soğuk aldı, öldü bağ, mahvoldu bağ falan. Hayır. Bana akıl vermeyin, gelin benden akıl alın.
Evet Mevlüt.
Şimdi bak ne yapıyorum. Çıbıkların bak tamamen kabuklarını sıyırdım güzelce tertemiz.
Gösteriyoruz.
Şu kalemlerde bir tane algın var mı bak çek, iyi çek. Bak ta kışın budadık.
Çekiyorum Mevlüt amca. Evet, kışın budamıştık.
Ha, şimdi şu filizleri alıyorum bak. Bu filizleri aldığım zaman bu kalemlere güç verecek.
Evet.
Kalemlere güç verecek. Bak hiçbir kalemde var mı soğuk algını?
Filizler seyreltiliyor.
Bak kıştan evvel budadığım bağ işte bak.
Evet arkadaşlar.
Görüyorsunuz ha. Bak şu filizler alınacak. Şimdi de şu bak kuvvetli olacak.
Üzümler kuvvetli olsun diye değil mi Mevlüt amca?
Şimdi bu çıbıkları sıyırıyorum bak. Altlarında bunların böcük olur.
Aynen.
Böcük şeyleri yer, kumucaları yer. Bak şurada yapmış bir tane bak. Şunu çek de bak, görüyor musun? Bak bayağı neredeyse oymuş yani. Bak bak bak.
Evet Mevlüt amca.
Bu bağın bakımı tam tam elden geçiyor yani. Tam öyle şaka maka değil. Bana akıl vermen de. <laughs> Gelin benden akıl alın.
Gelin akıl alın. <laughs> Akıl alın. Aynen.
Bana nasıl güvenirmiş.
Bir de şöyle genel çekim yapayım.
Bana ha çek çek çek.
Bağı, yeşilliği, ot da yok.
Ot da yok.
Maşallah.
İki kere çapa attım bu bağa.
Evet.
Daha bir daha atacağım.
İnşallah.
Bu bağ bir çapası daha olacak. Ondan sonra üzümler oldu mu yine bir çekim daha yapacağız.
İnşallah.
Bak o zaman göreceksiniz.
Evet.
Bak kalemlerde bir tane algın var mı? Kalemlerde soğuk algını bak. Bak üzüm kalemleri bunlardır.
Maşallah.
Bakın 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 bak bak bak. Görüyor musun? Bak üzüm kalemleri bunlar. Şunlar filiz demek. Şunlar, şunları alacağız.
Evet.
Bunları almazsak üzümleri büyütmez. Mesela işte bak burada da var. Bak şunlara filiz deriz bunlara. Bunları almamız gerekiyor.
Evet. Derinkuyu dilinde baravuz deriz de aslen filiz.
Heh. Filiz bunlar. Bunları böyle alacağız, temizleyeceğiz. Ondan sonra üzümlere güç verecek, kalemlere güç verecek yani. Bak mesela şunlar.
Hem üzümler lezzetli olacak hem büyük olacak.
Evet. Şunlar da üzüm dahi olsa bunlarda bu alınması gerekiyor. Bunları almamız gerekiyor. Bakın böyle alınacak. Bana akıl vermeyin, gelin benden akıl alın.
Evet.
60-70 senede uğraştığım şeye bana akıl veriyorsunuz.
Bazıları
He. Bağ aslı kesik.
üzüm rantını ele alacak diyorlardı, inanmıyorlardı Mevlüt amca.
Bakın bağının kalem, bir tane kalem var mı algın?
Evet.
Bağın yeşerdiğine bakın bakayım bir. Var mı bir tane sıkıntı?
Kışın budanır, herkesinki soğuk alacak da kendi sanki üzüm satacak gibi yalan yanlış şeyler söylediler.
Ha. Ha. Satacak gibi. Öyle.
Bakın arkadaşlar.
Bakın. Bakın bakayım bir.
Gördünüz mü? Kuruyan hiçbir çubuk yok.
Eğer akıl alacaksanız gelin benim burada akıl vereyim ben size.
Buyurun.
Çıbık nasıl yetişir, üzüm nasıl yetişir ve filizi nasıl alınır, kabuğu nasıl soyunur, çapa nasıl yapılır. Bir işlemine bağ olmaz, bir işlemine değil bu. Bunu ben en az 10 işlemden geçiriyorum bu bağı.
Evet Mevlüt amca.
Ne?
İyi günler, dinlediğiniz için teşekkürler.